İsmim Çetin, Kocaeli'de yaşıyorum. Bir yıl önce buradan yazlarımızı huzurlu, çocuklarımızla birlikte huzurlu, mutlu geçirmek adına bir ev satın aldık. Fakat <laughs> aldığımız günden bu yana değil huzurlu bir yaşam sürmek, aksine huzursuzlukların tam ortasında bulduk kendimizi. Şimdi bu bizim tapuda onaylı vaziyet planımız. Burada da görüleceği üzere sitenin girişinde bir tane ana kapı var. Şurası. İki tane de sitenin sonunda çıkış var. Fakat şurada oturan, sitenin girişinde oturan aynı zamanda buranın kooperatif başkanı mevcut yolun sitenin girişini kapatıp kendi bahçesine dahil ettiği için biz ve devamındaki komşularımız şu kırmızıyla görünen çizgileri de görünen yolu kendi bahçelerine dahil edip hepsi kendi kullanım alanına, herkesin kullanımına kapadıkları için biz ister istemez sadece vaziyet planında burada görünmesine rağmen sonradan yapılan merdivenleri kullanmak zorunda kalıyorduk. Ancak buradaki merdivenler de yıkılınca vaziyet planına aykırı yapıldığı için bu sefer biz şimdi hiç evimize giremiyoruz. Bir şekilde bunların açılması lazım. Şu kırmızıyla gösterilen yolların işgal eden komşularımızın buraları terk edip sitenin ortak kullanımına açılmasını istiyoruz. Normalde bizim sitenin ana girişi burası. Ama gördüğünüz gibi kapı duvar. Komşularımız kendi bahçe, sitenin ana girişini kendi özel mülkleri gibi kullanıyor. Kapısına kilit vurmuşlar. İleriden çit çekmişler. Zaten bir sonrakinde bir sonrakinde yol boyunca herkes kendi önündeki alanı çitlerle çevirerek yolu kendi kullanım alanına kapamışlar. Normal şartlarda benim arabamdan inip vaziyet planında görünen yol olan soldaki yoldan inip evime kestirmeden gitmem lazımdı. Fakat benim merdivenim olmadığı için, ortadaki yolda kapalı olduğu için ister istemez komşumdan izin aldım şimdilik kaydıyla burayı kullanıyorum. Ama komşum geldi burayı kapatacağını, o zaman kullanıma izin vermeyeceğini söylüyor. Yani dediğim gibi yolumu sürekli eşyalarımla, pazar dönüşü, çocuklarımla falan geldiğim zaman buralardan düşme pahasına böyle bu şekilde geliyoruz.
Baştan şikayet edecek polis diyor. Ortalık çekilecek dedi.
Normalde benim inmem gereken yol bu yol. Buradan gelip evime girmek. Ama ben şimdi pisliğin içinden geçirerek bu şekilde yolumu uzatıyorum. Ya da buraya alternatif yol, şu hemen şu bahçenin dibindeki yolu kullanıp buradan da evime çıkabilecekken ne yazık ki alt yolda defalarca alt tarafı kullanan komşularım tarafından kapandığı için alt yolda kullanamıyorum. Yani şu an bütün giriş çıkışımız sağ olsun komşumuzun iyi niyetine bağlı. Geçirmiyorum dediği zaman eve girişimiz çıkışımız yok.
Normalde merdivenlerin böyle yola paralel değil, her iki ev için dikey yapılması lazımdı. Ama yapan müteahhit bu şekilde dört evin kullanacağı şekilde hem de vaziyet planına aykırı hem de hayatın olağan akışına aykırı şekilde bu şekilde yapmış. Daha sonra komşum defalarca yapan kooperatif başkanıyla görüştüğünde en son git yık kardeşim, kimse sana bir şey diyemez. Diyen bir şey diyen olursa gel benim yanıma diye izin aldığını söyleyip yıktı. Şimdi bizim burayı kullanma şansımız kalmadı. Biz de sağ olsun komşumuz kendisi İstanbul'da yaşadığı için merdivenini kullanmamıza izin verdi. Şimdilik oradan kullanıyoruz. Cennet teyzemiz de, sözünü ettiğim Cennet teyzemiz yurt dışında yaşıyor. Kendisi
Durumum böyle.
tedavi görüyor.
Arada kaldım. Ben yardım bekliyorum.